C H P'yi bu kez milyonlarca liralık paranın sayıldığı görüntüler karıştırdı. İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun mini kasası Fatih Keleş ve C H P teşkilatından bazı isimlerin milyonlarca liralık paraları saydıkları görüntüler sonrası soruşturma açıldı. Paranın nereden geldiği, kime ait olduğu araştırılmaya başlandı. Soruşturma başlatılmasının ardından eski İl Başkan Yardımcısı Özgür Nas, eski İl Başkan Danışmanı Can Poyraz ve İ B B Meclis Üyesi Fatih Keleş ifadeye çağrıldı. Soruşturma başlatılan görüntülere ilişkin o dönemde görevde bulunan C H P Genel Merkezi'nden bir yetkili çok çarpıcı iddialarda bulundu. Görüntülerdeki paraların C H P Genel Merkezi ile hiçbir ilişkisinin olmadığını ve operasyonun İmamoğlu ile adamları tarafından organize edildiğini ifade etti. C H P İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik yaptığı açıklamada İmamoğlu'nun kasası Fatih Keleş'in balyalarca para sayma görüntülerini savunarak kayıt dışı parayı itiraf etti. Çelik, paranın kırk milyon liraya alınan C H P İl Başkanlığı binası için verilen kapora olduğunu öne sürdü. Ancak sözleşmede binanın yirmi dört milyon üç yüz altmış bin liraya alındığı görülüyor. Bu itirafla hem paranın kayıt dışı olduğu hem de vergi kaçırıldığı itiraf edilmiş oldu. C H P'li yetkili satış bedelinin yirmi dört milyon üç yüz altmış bin T L olarak banka kanalıyla binanın sahibine C H P Genel Merkezi tarafından gönderildiğini, bunun dışında binanın satın alınması ile ilgili hiçbir işlem yapmadıklarını ifade etti. C H P Genel Merkez yetkilisi görüntülerdeki para teslim operasyonunun İmamoğlu ve adamları tarafından organize edildiğini, Kılıçdaroğlu'ndan intikam almak amacıyla böyle bir senaryo hazırlandığını savundu. Öyle ki bu olaylar ve açıklamalarla C H P'nin kapatılmasına yol açabilecek illegal işler yapıldığı iddia edilmiş oldu. C H P İl Başkanı Çelik'in bu iddiaları ile ilgili olarak C H P'nin hesaplarını denetleyen Anayasa Mahkemesi, vergi kaybı açısından Hazine Maliye Bakanlığı ve kaynağı belli olmayan paralar açısından İçişleri Bakanlığı'nın ve MASAK'ın C H P Genel Merkezi hakkında inceleme ve soruşturma başlatabileceği belirtiliyor. İmamoğlu'nun kasası olarak bilinen Fatih Keleş ve İmamoğlu İnşaat'ın Genel Müdürü Tuncay Yılmaz'ın başrolde olduğu olay katıldığı bir programda Ekrem İmamoğlu'na da soruldu. Para beni ilgilendirmiyor diyen İmamoğlu, üzerindeki şaibeyi kaldırmak için C H P'yi hedef gösterdi.
Ekrem İmamoğlu ile ilgisi yok.
Anladım. Tamam.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile bir ilgisi yok. Bir iş öyle olmaması gerekirdi ama hani anlatılana göre o gün işte yapılan bir e, tapu işlemi var. İşlemde verilen bir kapora e, süreci var vesaire. E, daha ötesi tabii orası bir e, hukukçunun ofisi. Hukukçunun bunu servis etmesi meselesi var. Bir sürü iş var içinde.
Hukuk bürosunda balya balya para sayılması ile ilgili de usul hatası var diyerek paraları sayan adamlarını sattı.
E, orada bir e, tapu işlemi öncesi yapılmış bir olay var. Usul açısından hatalı, eksik.
Ben de onu soracaktım. Siz usul açısından bunu doğru bulur musunuz?
Yani usul, ben benim hayatım bu işle geçti. Yani ben e, kendi iş yaşamım var.
Evet.
Usul açısından doğru değil.